Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Size bu videoda bu süreçte neler olduğunu anlatacağım. Yaklaşık 4 ay Almanya'daydım. Sonra 2 ay önce Türkiye'ye geldim. 2 aydır da Türkiye'deyim. 2 gün sonra tekrar Bremen'e dönüyorum. Bu videoda size biraz neden dil okuluna gitmemeniz gerektiğini anlatacağım. Biraz da gördüğüm iş olanaklarından bahsedeceğim. Öncelikle neden dil okuluna gelmemeniz gerektiğini anlatacağım. Çünkü hiç gerek yok. Yani eğer aylık 1000 euro, 1500 euro gibi bir geliriniz yoksa çok mantıksız. Nedenini açıklıyorum. Şimdi ortalama bir öğrencinin aylık gideri 700-800 euro civarında. Hatta daha merkezi, daha büyük şehirlerde yaşıyorsanız bu biraz daha artıyor. Veya gezmeyi çok seviyorsanız bu rakam biraz daha artıyor. Ama ortalama ben 800 euro diyeceğim ki bu en minimum hali. Yani sadece yemek yiyip kiranızı ödeyip temel şeyleri yaptığınızda aylık gideriniz 800 euro falan olacak. Ortalama bir aylık dil kursu masrafları da 400 euro, 500 euro, 350 euro gibi bir rakam. Yani direkt 1000 euroyu geçiyor bir aylık gideriniz. 1000 euro şu an yaklaşık 36-37 bin lira yapıyor her ay. Türkiye'de kalıp 36-37 bin liraya bir Almanca hocası tutup çok daha iyi, çok daha verimli bir şekilde Almanca öğrenebilirsiniz kesinlikle. Çünkü oradaki dil kursları da iyi değil. Çok güzel eğitim vermiyorlar. Gidenlerin çoğu yarıda bırakıyor. Yani sonuna kadar gitseler de birebir bir özel derse göre daha az verim aldığına eminim herkesin. Çünkü birincisi sınıflar işte 5 kişilik, 10 kişilik. İkincisi hocalar hiç Türkçe bilmediği için bazen sormak istediğiniz şeyi soramıyorsunuz. Almancanız yetmiyor buna. Ya da hocanın her dediğini anlamıyorsunuz. Sınıflarda çok fazla konuşma pratiği yapılmıyor. Genelde bir kitap alınıyor. Bu kitap üzerindeki etkinlikler yapılıyor. Bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. O yüzden kesinlikle aylık 400-500 euro gibi bir rakam dil kursuna vermek bence çok mantıksız. O yüzden gelmenizi ben dil kursu için gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ama nedir? Gerçekten ailenizin maddi durumu iyidir. Ayda 1000 euro, 1500 euro gözünüze hiç gelmeyecek bir paradır. O zaman gelin. Tabii ki sonuçta Almanya'da olmanızın bir avantajı var. Bir yemek sipariş ettiğinizde, bir markete gittiğinizde ya da ulaşım konusunda bir sıkıntı yaşadığınızda mecburen Almanca konuşuyorsunuz. Bu da ister istemez sizi geliştiriyor. Ama işte ben gelirim, çalışırım, çalıştığımla kendimi idare ettiririm ya da işte ailemin bu kadar durumu yok ama bir şekilde hallederim diyorsanız bence çok mantıksız. Yani Almanya'ya gelmeden önce yapabildiğiniz kadar iyi derecede Almanca ile gelin. Hani danışma şirketleri A1 ile A2 ile gelebildiğinizi söylüyorlar. Evet, ben de A2 ile geldim ve çok pişmanım. Ben keşke B1 ile ya da B2 ile gelseydim. Niye? Çünkü birincisi iş bulmanız çok zor bu seviyedeki bir dille. Bir Almanın yanında çalışamıyorsunuz. Bu sefer ister istemez Türklerin yanında çalışmaya başlıyorsunuz. Böyle olunca da maalesef ki onlar size hakkınız olanı vermiyor. Yani ortalama saatlik 13 euro, 12 euro almanız gerekiyorken bir Türk'ün yanına gittiğinizde size saatlik 5 euro, 6 euro, 7 euro gibi bir rakam veriyor. Yani neredeyse yarı yarıya kesiyor. Çok daha kötü şartlarda çalışıyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle ben Almanya'ya bir öğrencinin A2 ile, A1 ile, A0 ile gelmesini tavsiye etmiyorum. Hiç mantıklı bir hareket değil.
Yani ayda 1000 euro harcayacaksanız bile kendi aile evinizde kalın ya da öğrenciyseniz yurtta kalın. O 1000 euroyu bir öğretmene verin ve birebir ders alın, hatta saatlerce alın. Yani 30 bin liraya bildiğiniz bir öğretmeni sadece kendiniz için bile tutabilirsiniz. Çünkü Türkiye'deki bir öğretmen maaşına neredeyse denk bir para. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle ben Almanya'ya A2 ile gelmenin mantıklı olmadığı kanısındayım. Peki bunlar benim fikirlerim, benim düşüncelerim, benim deneyimlerim. Çünkü ben de diyordum hani giderim direkt iş bulurum, zaten işçiye ihtiyaçları var. İşte çalışırım, asgari ücret ayda 1800 euro, ben işte 1000 euro bile kazansam iyidir falan ama kesinlikle öyle olmuyor. Niye öyle olmadığına değineyim. Ben ilk 2 ay zaten iş bulamadım. Birkaç tane günübirlik işe gittim. Onun dışında sürekli bir iş bulamadım. Almancama da pek güvenmediğim için A2 sertifikamla gelmiştim ama tam olarak A2 de değildim ben. Bu yüzden bir Alman iş yerinde çalışmaya da kendim çok hevesli değildim. Çünkü güvenmiyordum Almancama. Bu yüzden Türk iş yerlerine başvurmaya başladım. Bir otelde işe başladım. İşte şu housekeeping dedikleri iş, yani kirli odaları yeni gelecek müşterilere hazırlamak, işte temizlemek, yatak çarşaflarını düzeltmek. Çalıştığım otelde mutfak var, mutfağı tertemiz hale getirmek, bir de işte banyo ve lavaboyu temiz hale getirmek. Kesinlikle çok kötü bir iş. Yani hiç severek yaptığım bir iş değil ama mecburdum çünkü aylık giderim dediğim gibi 800-900 eurolara geliyordu ve benim gelirim yoktu. Bloke hesaptaki parayı da çok rahatlıkla kullanamıyordum. Çünkü bloke hesaptaki para benim değil, borç paraydı. O yüzden bunu Türkiye'ye yollamam gerekiyordu. O da ayrı bir sıkıntı oluyor. O yüzden kesinlikle çalışmam gerekiyordu. Bu yüzden otel işinde yaklaşık 2 ay çalıştım. Ama hayatımda en yıprandığım dönem olabilir. Çünkü kesinlikle çok zor bir iş. Ve asıl sıkıntı şu, ben haftanın 5-6 günü bu işe gidiyordum. Yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışıyordum. Yani işte sabah 9'dan öğlen 3'e kadar, çünkü 3'te artık yeni müşteriler geldiği için en fazla 3'e kadar çalışabiliyordum. 3-4 gibi. O 6 saatte yaklaşık 5 oda, 6 oda, bazı günler 7-8 oda yapıyordum. Ay sonu geldi, artık maaşımı alacaktım ve maaşım aylık 700 küsür euroydu, yani tam hatırlamıyorum, 730 euro civarında bir şeydi. Ve bu inanılmaz absürt bir rakam. Yani ben bir ay boyunca haftanın 5-6 günü çalışmışım ve hiç sevmediğim bir iş ve bence ağır bir iş ve aldığım para 730 euro. Aylık giderim 800 euro ve işte çalıştığım için bu sefer Almanca'da çok çalışamıyordum çünkü çok yoruluyordum. Biraz da belki de üşengeçlik, hani o kadar fazla şey değildim. İşten çıktıktan sonra gidip uyuyordum. Akşam da bir yemek hazırlıyordum. Biraz oyalanıyordum. Zaten gün bitiyordu. Yani bu 2 ayım ders anlamında en verimsiz 2 ayımdı. Üstüne her ay eksideydim. Yani 800-900 euro benim giderim var. Ama kazandığım para 700 euro. Bu inanılmaz moral bozucu bir şey. Ama bu işi yapmaya da mecburdum. Çünkü bu sefer direkt 800-900 euro eksiye girecektim. Bu da yapabileceğim bir şey değildi. Şimdi sağ olsun birkaç arkadaşım sayesinde daha iyi bir iş fırsatı buldum. Şimdi durum böyle olunca, yani hem ders çalışamayıp hem her ay eksiye girince ben de dedim ki en iyisi ben biraz Türkiye'ye döneyim. Çünkü aile evinde herhangi bir masrafım olmayacaktı. Yani aylık 3-5 bin lira gibi dışarıya çıktığımda harcayacağım para olacaktı. O kadar. Oturur ders çalışırım dedim. Hani en azından buradan daha verimli olur ve bu işi yapmış olmam.
Aslında 25 günlüğüne gelmiştim ama baktım güzel gidiyor. Masrafsız ve Almanca çalışabiliyorum gerçekten de. Bir ay daha uzattım tatil süremi. İşte neredeyse 2 ay olacak. Güzeldi. Açıkçası ben çok memnunum. Hem biraz toparladım hem Almancamı da geliştirdiğimi düşünüyorum. Şimdi gittiğimde zaten daha Almanca konuşabileceğim ve bir Alman iş yerinde çalışmayı planlıyorum. Bu sayede hem gelirim daha iyi olacak hem de mental olarak daha iyi hissedeceğim. Şimdi İstanbul'dayım. Hava güzel. Az önce arkadaşlarla konuştum. Bremen'de kar yağıyormuş ve çok soğukmuş. <laughs> Yani gittiğimde biraz yine can sıkıcı olacak ama şu an bu güneşin ve havanın tadını çıkarıyorum. Dediğim gibi 2 gün sonra döneceğim. Benim için çok güzel bir tatildi. Hem Almancamı geliştirdim, hem eksiye girmedim, hem de eğlendim. Toparlayacak olursam, eğer ki ailenizin maddi durumu çok iyi değilse ya da sizin maddi durumunuz çok iyi değilse ben dil okulu vasıtasıyla gelmenizi tavsiye etmiyorum. Yapabildiğiniz kadar Almancanızı iyi yapıp, hatta yapabiliyorsanız C1 yapıp öyle gelip direkt üniversiteye başlamanız çok daha rahat iş bulursunuz. Çok daha hızlı bir şekilde sosyal hayata adapte olursunuz ve çok daha mutlu ilerler her şey sizin için. Yani ben kesinlikle Almanya'ya gelmeyin şöyle kötü böyle kötü demiyorum ama dil okuluna gelmek gerçekten mantıklı bir hareket değil. Herkes bir heyecanla bir an önce gitmek istiyor. Ben de öyleydim. Bir an önce gideyim diyordum. O yüzden A2'yi alır almaz işte vize randevusuna girdim. Onay geldi ve ama bence bu mantıklı bir hareket değil. Yani yapabildiğiniz kadar Almancanızı iyi yapın. B1 olur, B2 olur, C1 olur. O şekilde gidin. Ben şimdi gidince mecburen yeni bir iş bulana kadar bir süre daha otelde çalışacağım. Çünkü harçlığımı çıkartmam gerekiyor. Ama Almancamın biraz daha geliştiğini düşünüyorum. Daha iyi bir işe gireceğimi de düşünüyorum. Zaten sonraki videolarda eğer işe girmişsem bunu da söylerim. Kısaca videonun özeti bu. Aylık 1000 euro, 1500 euro harcamak istemiyorsanız gelmeyin. O parayı burada bir öğretmene verin. Çok daha iyi Almanca öğrenin. Çok daha mutlu olun. Çok daha huzurlu olun. Çünkü orada hayat gerçekten bence Türkiye'dekine göre daha stresli. Çünkü hem çalışmanız hem okumanız gerekiyor. Hem de bilmiyorum, şu an kış geliyor. Hava sürekli kapalı. İnsanın içini karartan bir durum. Almanya gerçekten soğuk bir ülke. O yüzden kalabildiğiniz kadar Türkiye'de kalın. Almancanızı geliştirin ve öyle gelin. İş verenlere de güvenmeyin. Akrabalara güvenmeyin. İşte benim orada akrabam var, bana iş bulur, kalacak yer ayarlar, bilmem ne bilmem ne. Hiç öyle bir şey olmuyor. Kimse sizinle uğraşmıyor. Kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirip O şekilde gelin derim. Dediğim gibi hiçbir iş verene de güvenmeyin. Ya paranızı eksik yatırıyorlar, ya az veriyorlar, ya sizi çok çalıştırıyorlar. Kısacası en başta yapmak istemeyeceğiniz, hatta Türkiye'de kesinlikle yapmayacağınız işleri orada mecburen yapıyorsunuz bir süre. Tabii ki bunların hepsi ileride çok daha güzel bir hayat yaşamak için yapmamız gereken şeyler. Yani istediğiniz kadar Almancanız iyi olarak gelseniz de elbette zorluklar çekeceksiniz. Çünkü bambaşka bir ülkeye geliyorsunuz. Adapte olması zor, insanlara alışması, hayata alışması zor. Arka planda şu an Şevval var. Arada beni güldürüyor. O yüzden bazı yerleri biraz gülümseyerek anlatmış olabilirim.
Bunu koymayacağım.
Bunu koy. Hatta bunu da koy. <laughs> Yani videonun özeti buydu. Çok paranız yoksa dil okuluna gelmeyin. Boşu boşuna kötü işlerde çalışıp hayatı kendinize zehir etmenize gerek yok. Almancanızı geliştirin. Tabii ki Almanya'nın eğitim sistemi daha güzel. Oturum kartınızı aldıktan sonra tüm Avrupa'yı çok rahat gezebiliyorsunuz. Bunların hepsi için para lazım. Para için çalışmak lazım. Çalış, çalış, çalış. Biliyorum video biraz depresif oldu ama ben bu 4 ayda tabii ki sadece kötü şeyler yaşamadım. Her ne kadar dil çalışamayıp onun getirdiği vicdan azabıyla yaşamak, işte işe girmek, işte zorlanmak, bir ekonomik sıkıntı içinde geçirmiş olsam da çok güzel şeyler de oldu. Çok güzel 2-3 tane arkadaşım oldu. Ortama alıştım, Almanya'ya alıştım. Aslında 4 ayı tam istediğim gibi %100 verimle geçirdiğimi düşünmüyorum. Ama zaten öyle bir şey pek mümkün de değil. İster istemez yeni gittiğiniz için adapte olmaya çalışıyorsunuz. Her şey olduğundan daha zor geliyor insana. Yani bu 2 gün sonraki gidişimde her şey çok daha kolay olacak benim için. Çünkü arkadaşlarım orada, şehri biliyorum. Hiçbir sıkıntım olmayacak. Almancamı da biraz daha geliştirdiğim için daha rahat iletişim kuracağım. O yüzden hani video belki biraz depresif gelmiş olabilir ama kesinlikle çok güzel şeyler de oluyor. Ve ben pek gezmedim. Ben sadece Hamburg'a gidip geldim ama siz tabii ki çok daha fazla gezebilirsiniz. 50 euroluk bir Deutschland ticket'la tüm Almanya'yı gezebiliyorsunuz. Biraz da böyle maceracıysanız trende yatıp kalkıp hiç konaklamaya da para vermeyip tüm Almanya'yı istediğiniz kadar gezebilirsiniz. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü desteğinize ihtiyacım var.